Son nefeste peygamberimizin yardımı olur mu? Olur. Evliyanın yardımı olur mu? Nasıl evliya oradan çıkıp bu tarafa gelir? Allah getirdi mi getirir. Bir anda Kur'an'dan da delili var. Ben okumadım diyenlere söylüyorum yani. Kur'an'dan da delili var. قَالَ عِنْدَهُ عِلْمٌ مِنَ الْكِتَابِ أَنَا آتِيكَ بِهِ قَبْلَ أَنْ يَرْتَدَّ إِلَيْكَ طَرْفُكَ. Belkıs'ın tahtını kim bana getirir dedi Süleyman Aleyhisselam. Oradan ilim ehlinden biri çıktı diyor orada. Evliyadan. Sen gözünü kıpırdatmadan ben onu buraya getiririm. Bir tahtı falanca memleketten buraya anında getirdi. Anında buradan oraya gitme kuvvetine sahip. Tayyi zaman tayyi mekan dedikleri. Daha nice nice bizim, yani Türkiye'deki bir insanın zaten bunları iyi bilmesi lazım. Son nefeste çok rahat yardım edebilirler. Son nefes en önemli noktadır. Zaten aklen düşündüğün zaman son nefeste yardım ediyorsa kabirde hayli hayli yardım edebilir. Çünkü en önemli nokta son nefes. Son nefeste imanla gittin mi tamam. Artık bayram yani. İmanı kurtardık mı Allah nasip etsin hepimize. Celle Celaluhu. Bayram yani. Neden? Sen şeytanın bütün planlarını alt ettin. Şeytan çünkü gelecek son nefeste oynayacak durmadan karşında. Yeter ki sen Allah'ı inkar et, Müslümanlıktan dışarıya çık. O son nefesin susuzluğu Allah vermesin Celle Celaluhu. Zikir ehli olalım da vermesin tabii. Namaz ehli olalım da vermesin. Öyle vermem diyor çünkü. Yoksa çok aşırı bir derecede susuzluk çekiyorsun. Ağzın kuruyor. Bilmiyorum ölü rastladınız mı birisi ölürken? Ağzını suyla böyle ıslatırlar hep o kuruluk gitsin diye. Kimisine de bakarsın hiç ıslatmazlar bile. Gayet şeydir. Kurumuyor, sulu. Zikir ehli olan insanlar. Bir gün <coughs> bir zikir ehli teyzemiz vardı. Onu devamlı zikirle meşgul olan bir nine diyeyim, ninemiz. Cemaatten birisinin ninesiydi. Dedi hocam bizim ninemiz çok zikir ehli bir insandır ama kaç gündür yatakta ne dünyayla alakası, yani canı çıkacak gibi çıkmıyor can dedi. Subhanallah. Gelelim bir ziyaret yapalım dedik biz de. Şeyhimizin bereketiyle. Gittik oraya. Gerçekten baktık yüzü gayet güzel, zikir ehli olduğu belli ama canı çıkmıyor kadın.
Tabi biz de o vakit tefekkür edemedik. Dua ettik. Ondan sonra sureleri okuduk işte. Baktık bir kalbimize bir şey gelmedi. Bir iki rekat namaz kılalım. Namaz kıldık. Ondan sonra dedi ki bir sorun gözükmüyor yani burada. Allah'a şükür. Bekleyeceğiz. Allah hayırlı ölüm versin. Celle Celaluhu. Onlar çünkü bir eksiklikten, bir borç mu kaldı acaba? Ondan dolayı mı böyle bir şey var? Bizim kalbimize bir şey gelmedi dedik. Sonradan meğer Allah Celle Celaluhu mübarek insan, mübarek vakitte canını alacak ya. 5 gün sonra Muharrem ayı geliyor. <laughs> 5 gün sonra Muharrem ayı girdi, vefat etti. Teyze, nine. Şimdi zikir ehli olursan Allah bırakmıyor zaten seni Celle Celaluhu. Susuz da bırakmıyor. Ama biz namaz ehli olmayalım, zikir ehli olmayalım, ibadet ehli olmayalım, son nefeste peygamber gibi ölelim. <laughs> Öyle de olmuyor işte. Netice son nefeste bir susuzluk. Ağzını burnunu kurutan bir susuzluk. Şeytan gelir diyor böyle soğuk su bardağıyla. Karşında dikilir. Oflu da karşımda şimdi. <laughs> Oflu ile şeytan geldi aklıma. <laughs> Böyle diyor karşısında dikilir. <coughs> Dediğimi yap bu suyu vereyim der diyor. Dediğimi yap bu suyu vereyim. İmanın kuvvetliyse ona müdana etmeyeceksin. O şeytan seni kandırmaya geliyor da Allah'ın güzel kulları sana destek etmeye niye gelmesin? Biz destek etmeye gitmiyor muyuz son nefeste? Yasinler okunmuyor mu? Rahman sureleri okunmuyor mu? Tebarekeler okunmuyor mu onun yanında? Ne için olsun? Yardım için. Kuvvet bulsun diye. Arada la ilahe illallah telkini yapılır diyor. La ilahe. Devamlı da yapma diyor. Çünkü o sıkıntılı halde bunalır belki, ne la ilahe illallah falan diyebilir. Onun için arada bir la ilahe illallah devam edersin edersin. Sonra la ilahe illallah unutmasın yani. Unutmasın söylemeyi. Telkinde bulunuyorsun. Bu yardımı yapıyorsa bir insan, kabre girdiği zaman Efendimiz de buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, Kur'an okuyun, o kabirdeki sorgu rahatlar. Evliya da diyorsa biz kabrinde ona yardım ederiz, sen de onu inkar ediyorsun.